Gökkuşağı alabalık üretiliyor buralarda. Yaklaşık 31 tane tesis var. 5500 ton balık çıkıyor. Genellikle hep somon çıkıyor burada. Yurt içine, yurt dışına ihracatlar oluyor. Çin var, Almanya var, Japonya var. Genellikle onlara gidiliyor. Bu sene üretim durumu yani bizde her sene üretim olur yani. Bu tonajı yakalarız da işte bu pandemiden dolayı işte fiyatlar düşük oluyor. İşte üretici sıkıntı yaşayabiliyor yani ödemelerde şunlarda. Talep durumu alabalıkta her zaman vardır yani. Talep şey olmaz da bizde fiyatlar işte düşük olur, şey olur. Pandemiden dolayı mesela geçen sene fiyatlar çok düştü yani. O yüzden yani yoksa alabalığa talep burada her zaman olur yani.
Bir tane şöyle göstereyim.
Şeyde.
Az aşağı indir abi.